Kral dur, sen gitme bari. Evet arkadaşlar, bir neslin çocukluğu gidiyor elinden ama bir neslin ise sadece gözünden kayıp bir tane dükkan gidiyor. Hani sebeplerini az çok tahmin edebiliyorum. Gelin birlikte sayalım bunları. Artık bir ekran kartı olmuş yirmi milyar, bir işlemci olmuş beş milyar, altı milyar. Bu da en düşük işlemciden bahsediyorum bu arada. En düşük değil de düşük bir işlemciden bahsediyorum. Ve beş altı milyarlık işlemcinin de bence internet kafeyi kaldıracağını düşünmüyorum. O yüzden işlemciye de on milyar dersek yani açıkçası ekipmanlar ve bilgisayar kurmak artık çok zor. Ve bu yüzden de internet kafeler eski sistemlerle devam ettikleri için fazla müşteri alamıyorlar haliyle. Çünkü oraya gidenin bir beklentisi oluyor. Evet, eskiden o kadar fazla beklenti yoktu ama bu dönemde gerçekten oluyor. Ve zaten edindiğim bilgilere göre de internet üzerinden hepsi işletmesel nedenlerle kapatıyorlar. Yani maddi durum sıkıntısından. Zaten kira fiyatları, elektrik faturası, internet faturası. Siz de biliyorsunuz ki teknoloji her geçen gün gelişiyor ve artık bu sistemlerin güncel olması lazım. Güncel sistemlerin de ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuz. Bir internet kafe içinde yirmi adet bilgisayar olduğunu hesap edelim ve her bilgisayar için elli milyar hesap edelim ve bu yaklaşık yirmi çarpı elliden bir milyon T L eder. Ve ben internet kafecilerin de böyle bir anda bir milyon T L verebilecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Ki zaten yok ki kapanıyor bütün internet kafeler. Bu arada bütün internet kafeler deyince biraz kavramlı oluyor. En azından İstanbul içindeki internet kafeler olarak bahsedersek daha açıklayıcı olur. Bu arada ben internet kafelerin kapatılmasına üzülmüyorum. Aksine seviniyorum. Çünkü bu ülkemizdeki teknolojinin geliştiğini belirtir bence. Zaten yetkililer de öyle diyor. Evet, eskiden evimizde güncel bir bilgisayar yoktu, güncel bir telefon yoktu, güncel bir tablet yoktu ama günümüzde bu durum böyle değil. Günümüzde her evde bir güncel telefon veya bir güncel bilgisayar var ve siz de biliyorsunuz ki şu an bir internet kafenin güncel bir bilgisayar kurması çok masraflı bir şey. Evimizdeki sistemler daha güncel ve daha iyi olunca oraya gitme isteği uyandırmıyor tabii ki de üzerimizde. Tabii şöyle bir şey de var. Eskiden internet kafe dostlukları vardı. Bu gayet güzel bir şey. Bunu bilenler bilir. Ve eskiden internet kafede e-spor maçları da olurdu ve bunları bir daha yaşayamayacağız. Evet, ama bence teknolojinin gelişmesi daha mantıklı bir şey. Açıkçası ben internet kafe sayılarının düşmesinin Türkiye'deki I Q seviyesini yükselteceğini dahi düşünüyorum. Çünkü eskiden kafamıza bir şey takıldığında her zaman bakamıyorduk veya uğraşamıyorduk ama şu an her zaman güncel bilgisayarlar, telefonlar, tabletler güncel elimizde ve bunlar çok hızlı. O yüzden üzerimizde üşengeçlik bile varsa bence bu üşengeçlik seviyesini en alt seviyeye indiriyor. Tabii bir kesim daha var ki bence o kesimin I Q'sunu teknoloji dahi geliştiremez diye düşünüyorum. Neyse, hiç girmeyelim o konulara. Ve ben internet kafelerin korona dönemi yüzünden battığını düşünüyorum. Çünkü korona döneminde herkes evindeki sisteme alıştı. İnternet kafeye gidemedikleri için hani artık ellerindeki sisteme alıştılar. Hele ki zaten şu dönemde beş yaşındaki çocuğun bile telefondan internete erişebildiği dönemde internet kafe sayılarının düşmesinin gayet normal olduğunu düşünüyorum. Tabi eskiden bir bilgisayarı güncellemek on beş milyar iken şu dönemde elli milyar seksen milyarlara çıktı. Ve haliyle internet kafe işletmeleri de bunları güncelleyemedi.
Ve güncellemeyince gitgide müşteri kaybettiler veya müşteri almamaya başladı. Evet, bu arkadan gelen nesil belki internet kafeyi görmeyecek ama her zaman evlerinde güncel bir sistemi olacak en azından. Bence evlerinde güncel bir sistem olması daha da mantıklı bir şey. Evet, tabi bunları internet kafeyi görmemeyle birlikte internet kafe dostluklarını, e-spor maçlarındaki heyecanı da göremeyecek ama bence bizden çok daha I Q'ları yüksek bir seviyede olacaklar. Çünkü akıllarına bir şey takıldığı an direkt araştıracaklar. Hani internet kafeye gitmeyle uğraşmayacaklar ve üşenip araştırmamaya karar vermeyecekler. Şöyle de düşünebiliriz. Bakın mesela eskiden M S N vardı ve şu an onun yerini WhatsApp, Facebook, Instagram vesaire aldı. Hani sizce M S N kalsaydı daha mı iyi olurdu? Tabii ki de cevabınız hayır olur muhtemelen. Çünkü artık birine ulaşmak isteyince çok basit, çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. İnternet kafelerin azalmasını da böyle düşünmenizi istiyorum. Mesela evet, internet kafeler azaldı ama evimizde güncel sistemler oldu. Mesela internet kafeler azalmasaydı da evimizde güncel sistemler olmasaydı daha mı iyiydi? Tabii ki de hayır. Bu arada hep bilgisayardan atıf yapıyoruz ama bence bu durumun internetle de çok alakası olduğunu düşünüyorum. Çünkü çoğu insanlar internet kafeye internet erişimi için gidiyorlardı. Günümüzde her yerde internet erişimi bulunuyor ve bu internetler de gayet hızlı bir seviyede. Tabii çoğu değil. Şu an Türkiye genelinde hızlı internet azınlık bir seviyede bence. Çünkü çoğu yerde iki yüz megabit, yüz megabitten fazla internet erişimine sahip olamıyorsunuz. Ve bu da Türkiye'nin altyapısının fazla güçlü olmadığını belli ediyor. Söylediğim gibi artık evde herkesin iyi kötü bir bilgisayarı veya telefonu var. Şu dönemdeki artık internet kafeye para vermek istemiyorlar. Çünkü internet kafelerin sistemi de genellikle güncel olmuyor. Güncel olanların da fiyatı zaten belli. İnternet kafelerin azalmasına üzülenler de var. Bunun da gayet normal bir şey olduğunu düşünüyorum dostlar. Çünkü eskiden oradaki dostluklar, internet kafe dostluğu diye bir şey harbiden de vardır. Günümüzde de böyle dostluklar olmadığı için bu arkadaşlar da tabii ki de haylice üzülebiliyor. Tabii bahsettiğim gibi başta ben bunun üzülülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aksine sevinilecek bir şey. Çünkü bu Türkiye'nin teknolojisinin geliştiğini açıklar. Tabii şimdi teknolojinin geliştiğini açıklar fakat teknolojinin ne kadar pahalı olduğunu da açıklar. Açıkçası ben hiçbir internet kafecinin çıkıp da bilgisayarlar çok pahalı, sistemler çok pahalı alamıyoruz dediğini duymadım. Dostlar, Türkiye'deki internet kafe sayısı da yirmi yedi binden beş bine kadar gerilemiş. Yaklaşık on iki bin tane internet kafe kapanmış. Hani durumun ne kadar vahim olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Şu an bir dolar da otuz iki T L altmış kuruş yaklaşık. Ben gerçekten doların ayakkabı numaramı geçeceğine inanmıyorum hala ama bakalım belki geçebilir. Bu arada tarih vereyim. Ee, on dokuz sıfır dört iki bin yirmi dört dolar otuz iki T L altmış kuruş. Ve doların otuz iki T L altmış kuruş olması da tabii ki de internet kafecileri bir hayli etkiliyor. Bu sistemler ve ekipmanlar da Türkiye'de üretilmediği için dış ülkelerden geliyor. Ve dış ülkelerden de dolar ve euro bazlı geliyor. Ve bu da Amerika'da bin dolar olan bir ekipmanın ülkemizde otuz beş bin kırk bin lira satıldığını gösteriyor. Açıkçası dediğim gibi Türkiye'de teknoloji gerçekten pahalı ve internet kafeciler de tabii ki de bu durumu yaşıyorlar. İnternet kafe işletmeciler de gün gittikçe internet kafeleri kapatmaya karar veriyorlar. Hani bu adamlar internet faturasını mı ödesin, elektrik faturasını mı ödesin, yoksa kira mı versin, yoksa elli milyar seksen milyara yeni setup mı kursun? Açıkçası internet kafeciler de şu dönemde bayağı zorlu bir dönemden geçiyorlar. Evet dostlar, artık bir neslin sonuna geliyoruz. Muhtemelen artık bir iki sene sonra etrafımızda hiç internet kafe görmemeye başlayacağız. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.